Evet arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. Hiç aklımda yoktu ama hazır bahçeye gelmişken vlog çekeyim dedim. Şu sesi duyuyorsunuz. Burada insanlar bahçelerine su çekmek için ee, jener- <laughs> jeneratörle dereden su çekiyorlar. Şu an derenin suyunu açmışlar çünkü. Birazdan size deredeki suyu göstereceğim. Etrafımızda domates, marul, kavun, karpuz her şey var. Biz de kendi bahçemize diktik tabii. Burası yolun girişindeki ilk bahçemiz. İçinde ekinler var. Tek hatamız bahçemiz güzelleşsin diye çim dikmiştik. Hiç böyle olacağını <laughs> hayal etmemiştim. Evet, tarlamıza karşı pizza aldık. Şimdi pizzalarımızı yiyoruz. Tabii ben ayran içiyorum. Çünkü benim reflüm var.
Çek şöyle.
Almışlar.
Aa! <laughs> Bana mı topladı? İyi de onları baba sana dikti ki Elis yesin diye dikti. Ye hadi.
Bana ver bana. Elini uzat.
Bir tane sana.
En küçüğünü verdi bak.
Ya sen bir aşksın. Aşk, aşk, aşk.
Bana ne?
Şimdi <clears throat> size çok komik bir olay anlatacağım. Ben yanıma okumak için kitap getirdim. Ama bu benim okuduğum kitap.
Evet.
Yanlış kitap getirmişim.
Ne batı getirecekti?
Şeker portakalının ikincisini getirecektim. Deli fişek miydi neydi? Ama şeker portakalını getirmişim. Ne yapacağız şimdi?
Asette bu.
Bakın Barbie'li.
Ben
Aa, sen çilek mi getirdin? Hadi çileklerini göster. Getir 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 bakın bahçemizden.
evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Elis Bera size bahçeyi tanıtacak.
Evet. Aha.
Tanıtabilir misin? Hadi tamam, başla.
Burası bizim bahçemiz. Ya bizim
İlk bunları gösterelim mi? Burada kabaklarımız dikiliydi. Onlar çıkmaya başlamış. Değil mi? Kabak bunlar. Biliyorsun değil mi? Bu iki sırada kavun ve karpuz var.
bu sırada kapusta kıvı.
Ama bunlar nedense çıkmadılar.
Nanesi çıkmadı.
Bunlar mısırlar. Mısırlarımız kocaman oldu bakın.
Evet, kocaman oldu.
Burası, burası fasulye. Fasulye diye düşünüyorum.
Ya veriyor.
Fasulye herhalde. Burası biber ama biberlerimiz şu an çok fazla gelişmediler. Sebebini bilmiyorum.
Aynı bu sırada biber. Her iki sırada bir böyle geniş bir yolumuz var. Rahat rahat şu yürüyüp sebzelerimizi toplayalım diye.
Görüşürüz.
Peki soruyorum Elis, bunlar ne?
Ya.
Doğru şık. Domates mi salatalık mı?
Domates de salatalık.
<laughs> Domateslerimizi. Evet, bu üç sırada, bu üç sırada geniş. Burada kavun, karpuz ve kabak var. Ama dediğim gibi yeni çıkıyor.
Var.
Aynen, bunlar da böyle yeni çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Allah.
Yazın buralar şenlikli olacak. Çünkü meyve, sebze, her türlü şey var. Ağaçlarımız bu şekilde. Biz buraya çim dikmiştik ama çimin yani böyle olacağını hiç düşünmedik. O yüzden Elis, bu ne ağacı?
Bana şöyle. Şeftali. Şeftali.
Evet, doğru bildi. Peki bu ne ağacı?
Ne ya? Ee, Erik.
<laughs> Kiraz. Kiraz ya aşkım bunlar, görmüyor musun?
Erik bir de işte.
Bu da kiraz ağacı. Oo, bunlar soğan. Şu dolananlar ne? Salatalık dikmiştik oraya. Onlar salatalık mı? Bence bunlar salatalık değil.
Bunlar, bunlar da bizim.
Ha, bunlar fasulye. Ne salatalığı arkadaşlar? Fasulye baksanıza. Aa, ben bahçeye iki haftadır gelmiyorum da. Bakın. Yeşil soğan.
Evet arkadaşlar, bunlar fasulye.
Bayağı olmuş. Bu ne? Bu?
Fasulye.
Buradan ayçiçeği mi bu?
Ayçiçeği.
Bunlar pancarlarımız. Evet. Buraya annem salatalık dikmişti. Salatalığı buraya dikmişti. Hangisi bezelye? Bunlar bezelye mi? Aa, pardon, bunlar bezelyeymiş. Zaten fasulyenin <laughs> yaprağı da böyle olmuyor. Bunlar bezelyeymiş. Oha. Çok var.
Arkadaşlar yanlış bir yönlendirme yaptı. Bunlar bezelyeymiş. Aşkım bezelyeymiş ya. Fasulye dedik. Bakın annem oradan sulama sistemini açtı. Şimdi buradan sular damlamaya başladı.
Bunlar da bizim çiçek neymiş?
Tamam, buralara basmayalım. Buralarda salatalıklar var. Salatalıklarda bunlar marul.
Bunlar
Aa, maydanozlar. Ben en çok maydanoz seviyorum.
ben de
Hmm. Sen maydanoz seviyor musun?
seviyorum.
At ağzına. Bak ben de atıyorum.
Hmm. Bırak bırak.
Yaprak değil işte, maydanoz.
Ben senin peşim var.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben yerim, ver.
Ya ben yiyeceğim.
Ver kız, ver, yerim ben. Biliyorsunuz marulumuz, salatalıklarımız, pancarımız, karalahana olarak da biliniyor. Burada roka da var. Bu videoyu izlemek en çok babamın hoşuna gidecek. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim ama acaba bunlar... Şimdi. Ah, pazı diyeceğim ama doğru mu diyorum acaba? Aa, şunlar dereotu. Anne bu ne? Pazı mı? Şurada su kuyumuz var.
Ya buraya bak.
Evet. İstanbul'da köy yaşantısı yaşayacağız.
Evet.
Yaklaşık yaza doğru buralar çok güzel olacak. Konteynere izin vermiyorlar. O yüzden ağaçtan bir ev yapmayı düşünüyoruz. Ay, belediye de bir şey demesin yani.
Ben ben de ben en büyük.
Efendim bir tane.
Şimdi bunda ne?
<laughs> Ağzını yerim seni. Bunlar dereotu.
Mu?
Bak şimdi soracağım sana, sen söyle. Aşkım onlar ne?
Gel.
Ay aferin sana. Bakın sulama sistemimizle burada her şeyde bir emek var. Biz yaptık. Bu hortumları teker teker ben çektim.
Hay ben arkadaşlar.
Sen de yardım ettin değil mi bana?
E, e, e.
Kurban oldum. Bu bezelyeler böyle yeniliyormuş. İçi çıkmıyor yani. Ya bunun ismi başka bir şey anne.
Köy bezelye.
Hayır, bezelye değil. Başka bir ismi var.
Bezelye.
Var var, başka ismi var.
Ya bir içi ol.
Hı. Nereye götüreceğim beni?
Busun olduğu yere.
İyi tamam.
Bu otları biçmek için yeni bir çapa makinesiyle hem de ot biçme makinesi aldık. Buraları ilk diktiğimiz zaman da video paylaşmıştım.
Ya ben önden gideceğim.
Buralar bomboştu. Traktörle ağaçları getirmiştik.
Ben kahramanım.
Kahramanım gel. Buradan geç önüme. Birkaç tane ağacımız da kurudu. Çiçekçi abiye gittik. Yeşerecek dedi ama bakalım hala bir gelişme yok. Bakın incir ağacımız. Ay yumuşamış.
Ben gideceğim ben.
Bu ne ağacı? Bu cevize benziyor ama. He, papatyalar çok güzel.
Ama annem bunu bana e, şey yapmıştı, taç.
Aa.
Bak.
<laughs> Düşüyordu.
Hemen
Dut hangisi Elis?
He?
Dut hangisi? Annem ağacı pıtırat dedi. Arka ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Bu zeytin ağacı. Dut şu mu?
Kahramanım ben.
Gel gel buldum.
He? Kahraman. Ama
Hayır. <laughs>
ama
Kiraz ağacı ya. Kiraz ağacı ağacında yani bir tane bile yok. Dur bulacağız annem vardı.
doğru eli erişmedi ben.
Erişmedi. Bu ne Elis ya?
Bu neymiş?
Dut ağacını nasıl bilmezsin?
He?
Dut ağacı bu bakın. Minik minik oy oy oy. Oy.
Ama olmamış.
Oy dutlara bakın. Bir tane ye, al bir tane ye bak şimdi.
Olmamış ama.
Ee, sana ben yumuşak vereyim.
Yok ama. Ama.
Heh, bunu ye bakayım. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel.
Ya çok güzel. Hı, hı.
Hı.
Güzel değil mi?
Evet.
Hı.
Hem de senin boyun da yetişiyor.
Evet. Ben
Bundan bir tane mi dikmişler? Aa, bir tane daha var.
bunu
İki dut ağacı mı almışız? Evet, o da dut ağacı.
bırak yiyemiyoruz değil mi?
Evet.
Hı, bunu yiyemeyim. Çok güzel. O benim elimden. Çok güzel ya. Ben bunlardan çok istiyorum.
Bir de benim boyum yetişiyor.
Elis, bizim bu zamana kadar hiç dut ağacımız olmamıştı. İlk defa oluyor.
Evet.
Bakın çok çok güzel ve çok lezzetli.
Evet, bir de çok çok gelişmemiş, bir daha çok tatlı değil mi?
Bir poşet bezelye. Elis'i bırakalı on beş dakika oldu, daha yeni geliyor bakın. Elis! Ne yapıyorsun? Ne?
Yedim çok.
Dayanamadım, hepsini yedim, çok güzeldi diyor.
Ay aşkım ya, tepesine şey yapsaydın ya, kucağına alıp da tepesine.
Anne hep bütün ağacı yedi, daha ne?
Yesin kargalar yiyeceksin Elis.
Elis bir tane daha dut ağacı var. Bir tane daha vardı.
Sülük, sülük var.
Kargalar yiyeceğine sen ye. Zaten başımızda akbaba gibi bekliyorlar.
Onlar işte. Beğendin mi Dutu?
Ben dayana dayana üç saat yedim, dayanamadım yedim.
Dayanamadın yedin. Bize bıraktın mı? Ha? Bana kaldı mı bana?
Anne bir tane daha var ya.
Var.
Evet. Onda da sürük var. Sürük değil mi? Ben gördüm sürü.
Sülüğü de yeseydin. Niye?
Yanlışlıkla sürü yiyecektim.
Tamam.
Arkadaşlar biz dereye gidiyoruz.
Şura, şuraya da beni çeksene. Tut telefonu böyle. Gel, yaklaş bana.
Papatyayı da eline.
Yaklaş bana. Evet, güncel bilgi vereyim. Depomuzdaki su bittiği için jeneratörü çalıştırdık. Şu an jeneratörün sesi geliyor. Hem kuyudan su çekip bahçeye veriyor hem de depoyu dolduruyor. Ee, oradaki işlerimiz bittikten sonra da eve gideceğiz. Bu da böyle on dakikalık güzel tatlış bir vlog olacak. Artık böyle günlük vloglar atmayı da çok çalışacağım. Yani her hafta, haftada iki üç kere. Abartmayayım. <laughs> Zaten iki aydır video atmıyorum. Haftada iki kere falan vlog çeker atarım. Yani bu tarz. Başka içerik bulamıyorum çünkü. Öyle. Evet, vlogumuz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ye. Yes.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama bu, bu çok güzel, dayanamıyorum, bir daha istiyoruz değil mi?
<laughs> Ney?
Bu.
Tutma, düşeceksin sandım. Hadi bay bay.
Bye bye.